Hello. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
Oğlum size demiyorum lan.
İyiyiz. <laughs> Ya sumo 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 sumo.
Lan dur. Heh. Beyler ne yapıyorsunuz? Beyler.
İyi işte.
Oğlum sana demiyorum ya. Bir dur. Oğlum yayında değil miyim ben?
Tatar Bey neredesiniz?
Oğlum neredeyim lan? Ben yayın çekmiyorum lan. Selamünaleyküm. Yayındayım. Oğlum ben yayın çekiyorum kardeşim.
Tamam gel sumo.
Aha burada takılıyoruz.
Bana ne?
Halo. Yayını izleyin lan.
Oğlum şu an VS atıyorum ne yapayım?
Oğlum yayını izle yayını.
Ne izliyormuşum?
Ayıp edersin lan öyle olsun.
Sen benimkini izliyor musun?
Evet izliyorum. Var mı lan?
Kanıtla.
Gel yayına.
Dur bekle bekle bekle. Vurursan seni oturup şak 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 diye.
Lan bak küfür yok.
Açmadın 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 açmadın.
Bak izleyeceğim kardeşim bak.
Açmadın.
Bak izleyeceğim.
Açmamışsın ki oğlum.
Olur anne. İçerim. Bak izleyeceğim.
<laughs> Olur olur yeriz yeriz.
Geliyorum. Bekleyin beyler. Olur anne.
Takılıyozz gelin.
İçerim.
Takılıyozz gelin.
Çayımı alıp geliyorum.
Bak tamam.
Geliyorum. Bekleyin beyler.
Takılıyozz gelin. Takılıyozz gelin.
Anne. Şekersiz içmeye alış. Geldim beyler. Çayımı aldım. Şu ışığı geldim beyler. Işığı yaktım. Hoş geldiniz. Şöyle ışığı yakayım bir. Hallettim. Mavi yapma. Mavi. Allah. Hallederim. Selamünaleyküm.
Tamam o zaman sumo.
Kırıyoruz.
Sumo sumo sumo.
God damn right.
Ne açıyorsunuz?
God damn right the fucker. Sumo. Oh, God damn right the fucker.
Şey girelim mi beyler? Bir Valorant'ımız var ya. Bence Valorant atalım bir.
God damn right the fucker.
Bir Valorant atalım.
God damn right the fucker.
Oğlum dur lan.
God damn right the fucker.
Bak öldüreceğim seni ya.
God damn right the fucker.
Hile game mode aç. Ben game mode açarım. Ne açayım?
Bana ne?
TSB. Lan dur. Roblox oynayalım gelin.
TSB ama.
Hayır oğlum ya RP RP RP.
Roblox mı?
Dur RP bakarız.
Roblox Esenyurt RP.com.
RP'yi aç. RP oynayalım biraz sonra şey yaparız.
Dur açacağım. Oğlum bak benim yayınımı izleyin ha, öldürürüm sizi. Bak Kurnaz yayınını izliyorum, izlemem benimkini. Öyle olsun.
Ya tamam ya hadi. Ya tamam izleyeceğim. God damn right the fucker.
Öldürürüm. Oynamıyorum.
Ya tamam izliyorum oğlum seni.
Ben izliyorum. Oha o ne?
Yayını durduracağım mı? Ha kapattım.
Arena PP değil lan. Öbürünü takılıyorza gir. <laughs>
Takılıyorsun. Atsana.
Dur oğlum bekle. Şey girelim.
The fuck atsana.
Arkadaşlar.
God damn right atsana bak sana bir daha 36 milyar kez sana God damn right diyorum.
Dur oğlum ya. Dur kanka sus sus kapı çeneni. Şurada çay içiyoruz.
<laughs> Oğlum dur ya. Şurada bir çay içiyorsun. Baba de.
Oğlum bak olmuyor.
C T T N.
Ay. Arkadaşlar dur.
Arkadaşlar şimdi ilk ön takılıyoruz gelin.
Oğlum bak.
<laughs> God damn right.
O takılıyor benim takılıyor.
O sonunda mavi oldu ya.
Ne mavi oldu?
Işığı yap. Ya kapatacağım ışığı, üşeniyorum bak. Bekle.
Üşeniyorum.
Ha, şunu öyle yaptık. Bu ışığı kapa. Ah, kapadım. Ha, beyler. Şimdi ne yapıyoruz?
Sen benim yayınımı izliyormuşsun lan harbiden.
İzleyeceğim bak. İzleyeceğim ben. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir Roblox'a bakalım.
Senin yayın şeyin bunlar.
Robux'um var mı? Robux'um varsa bir konu ya. Of, ölmüş. Yok Robux'um.
Birine skip'te birine just.
Sen kanka bak chatten göremiyorum ben.
Şimdi ne girelim?
Kanka birine skip. Kanka niye birine skip birine şey yapıyoruz?
Roblox.
Aa, hoş geldin kanki. Hoş geldin şimdi. Ne oynayalım beyler?
Roblox.
Oğlum Roblox'ta ne oynayacağız? O var kardeş. Roblox'ta Roblox oynuyoruz.
Roblox. <laughs> Öyle bir şey var bu arada. Öyle bir meme var.
Biliyorum. Arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Dünyanın en iyi futbol oyununu oynuyoruz. Gelin.
Sen Sukuna mısın? İsmin Sukuna mı?
Hı hı, sıkına sıkına. Dünyanın en iyi futbol oyunu bu arada, izleyin.
Sukuna.
Bak bunda rovaşata movaşata çekebiliyorum.
Kesinlikle. Roblox'un en iyi.
Oğlum bak yürüyemiyorum ya, bekle.
Allah Allah. Sen
Ne oynuyorsunuz?
göremem, körüm ben.
Roblox'tayız.
İsmin?
Rip alttan tire sekert. Sen söyle sana atayım.
Rip alt.
Ben atayım sana.
Buranın chatini atacağım.
Sukuna.
Oğlum söyle lan, üşeniyorum bakmaya.
Oğlum Esenlik RP girelim lan onun yerine. Esenlik RP girelim, çete kuralım, ondan sonra da ondan sonra da ondan sonra
Buranın chatini attım. Buranın chatini attım.
Okey.
ondan sonra
Buranın chatini attım.
Okey.
Buranın chatini.
Eren King Brah mı?
Ha.
Okey, attım, kabul ettim. Şimdi bakın dünyanın en iyi futbol oyunu.
Beyler Esenlik RP oynayalım. Esenlik.
Lan bir dur ya. Esenus RP ben bilmiyorum. Ben bunu oynayacağım canım diye.
Ben sana öğretirim.
Lan MRK vardı biliyor musun?
Kan
MRK vardı.
tanıyorum. Eski arkadaşım ama artık görüşmüyorum. Küstük.
Davut.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
Davut. Ben öyle hala konuşuyorum hatta.
Ya arkadaşlar kimsenin arkasından konuşmayın ha.
Yayına bakıyorum.
Ayıp. Davut'un da kimsenin de.
Harbiden arkasından konuşan.
Aa ben ya.
Ay goalkeeper olamam ben ya.
Oğlum bana ver ya bak. At ver. Ver top. Aha izle izle Roşa da.
Aa, bok kalkarsın.
Ya bak <laughs> Ver lan.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Sen attın mı bana istek?
Şaplak şap attım attım. Ya power shot çekiyor. Oğlum. Birazcık chat'e de yazın lan. Chat'e bir şeyler yazın oğlum.
Kale bu arada ben kaleyi değiştirmem lazım ha.
Chat'e de sohbet muhabbet edelim, canım sıkılıyor.
Ben kaleyi nasıl değiştireceğim?
Ver, ver hemen.
Bana. Şunu.
Pas. Geldi mi? Ver kaleci. Hemen şuradan bir alayım.
Bende değil ki.
Ya bak aldı yine. Uçtu oha. Kim bu?
S.
Double up.
At at Eren Eren at pas. Bırayım bırayım. Bak zıplıyorum ha, at. Et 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 oğlum. Havaya yap.
Lan at aldı. Abin gelmiş.
15 kişi izliyor.
Kim neyi?
Yayını. Benim yayını.
Oo, beni de izlesinler lan.
Aa, iki kişi çıktı.
Of aga be. Kötü oldu değil mi?
Söyle o.
Arkadaşlar benim yayınımı da izleyin.
Benim yayını izleyin lan. Goalkeeper'ları varmış oğlum zaten.
Oğlum. Ver.
Lan. Kick.
Ver hemen.
Ha, kayma bu.
Attım. Oğlum bak. Ver şunu. Abi sektir roşata çektim. Sen de. Sektir kanka. Roşata. Amına ki.
Kartal senin adın gerçek ismin.
Ya olmadı be. Ver ver hemen.
Bu arada karşıda goalkeeper var.
Dur bekle. Sektirsin. Bak aldı topu aldı topu aldı topu aldı. Al hemen.
Amına ki. Ya bak yine yapamadım. Kick'te mi daha çok izleniyor, YouTube'da mı?
Kick'te.
Dur ben de Kick'te açarım biraz. Lan lan koş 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 koş. Ayarlamaları yapayım. Hallederim. Sektir kanki. Oy. Aldık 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 aldık. Kalk, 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 kalk.
Hadi hadi. Oynayın.
Oğlum bekle lan. Kick'te yayın açacağım ben ya.
2 saat.
Dur. Arkadaşlar. Uf yani.
Arkadaşlar.
Babamız. Uf dur şimdi. Ayarlara gel.
Ya nasıl mif?
Abi avatarını yapayım. Ben avatarı kendi avatarım yapacağım. Abi. Yap bunu. Onayla.
Oh my god, the motherfucker.
Keşantar istemem abi. Ben ananı sikeyim.
Geldin, ne yapıyorsun?
Koçum.
Kanka nasıl roş çekiyoruz?
Pas pas pas.